Naneli figürler.
Hayır, ben böyle olsun istememiştim. Lütfen beni terk etme.
Yo. Yo dedi.
Bu film kesinlikle mükemmel.
Çok hızlı büyüyorsun evladım.
Ne yapayım?
Öf, hoca dersi çok sıkıcı anlatıyor.
Hey millet, hoca ders anlatış şeklini değiştiriyormuş.
Yay!
Açıortay. Bunu bilmen lazım buraya amına koyayım. Demek ki burayı çekince burası açıortay oluyor.
Bu tarzı sevdim.
E, yap amına koyayım artık, cevabı da bilirsin yani.
İnşallah büyüyünce evladın da senin gibi olur.
Neden?
Hey, o paraları geri getir hemen.
Tamam. Fuş. Selam, ben paralar.
İçini açtığımız ata ne denir? Ataç.
Evet değerli öğrencim, ben ve diğer arkadaşlarım bütün yıl boyunca sana çok iyi davrandık ve sen de okulumuzun birincisi oldun. Bunun hakkında ne söylemek istersin?
Ne yapayım?